Bir kız ona küçük bir yemek verdi ve o da ona tüm hayatıyla karşılık verdi. Hamza yoksul bir ailede büyüdü ama tıp okumak hayalini gerçekleştirmek için çok çalıştı. Bir gün mal satarken çok acıktı ve güzel bir kızdan biraz su istedi ama kız ona ücretsiz olarak lezzetli bir yemek verdi ve iyilik satılık değildir, dedi. Yıllar geçti ve Hamza ünlü bir doktor oldu, ta ki bir gün köyünden bir kadının kritik durumu hakkında bir telefon alana kadar. Ama onu gördüğünde bir zamanlar kendisine yemek veren kız olduğunu fark etti ve onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Kadın iyileştiğinde faturanın tamamen ödendiğini ve üzerinde lezzetli bir yemekte tamamen ödendi yazan bir not bulunca çok şaşırdı. Bugün yaptığın iyilikler yarın sana kat be kat geri dönecektir. Bu yüzden karşılık beklemeden iyilik ek, çünkü Yüce Allah iyilik yapanların mükafatını asla zayi etmez.